Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. En son bir önceki videomuzda yani Matplotlib kütüphanesi hakkında sizlere kısaca bir bilgi vermiştim. Yine bir önceki videoda bahsettiğim gibi konunun akış süreci nasıl olacak? Grafik türleri üzerinden ilerleyeceğiz ve grafik türleri içerisinde ne gibi özellikleri kullanabiliriz, bunlara bakacağız. Bu konuda ilk videomuzda bir çizgi grafik üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Line chart dediğimiz çizgi grafikler yapısından devam edeceğiz. Peki, vakit kaybetmeyelim. Hemen isterseniz şöyle başlayalım. Import dedikten sonra Matplotlib yapısına bir tane PyPlot yapısı ekliyorum ve as plt diyerek kısaltmasını kullanıyoruz. Peki, öncelikle şöyle bir başlayalım. Boş bir çizgi grafik ya da boş bir grafik yapısı nasıl oluşturulur? Buna bakalım. Bunun için arkadaşlar bir figür fonksiyonundan faydalanacağız. Bir de axis fonksiyonundan faydalanacağız. Şimdi plt nokta dedikten sonra bir figür fonksiyonu yaratalım. Geldim şöyle bir de show yapısını buraya ekleyelim. Şimdi bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Bakın boş bir figür alanı açıldı. Yani herhangi bir grafik yapısı yok. Ancak grafik ekranı bize bu şekilde açılabiliyor. Peki boş bir grafik yapısında eksik olan ne vardır? Bir x, bir tane de y koordinat düzlemini yerleştireceğimiz alan. Bunun için de arkadaşlar buraya plt nokta axis yapısını gönderiyorum. Tekrar çalıştırdığımda bakın artık beyaz bir ekran yerine bize koordinat düzleminin olduğu ve içerisinde 0'dan 1'e kadar değerlerin olduğu alan karşımıza çıkıyor. Şimdi biz bu şekilde ne yaptık? 3 tane fonksiyonu kullanarak boş bir grafik alanı yarattık aslında. Yani koordinat düzlemi olan boş bir grafik alanı kendimize yarattık. Peki bu boş grafiğe bir isim verelim ve bir de eksenlere isim verelim mesela. Bununla nasıl yapıyorduk? Yine bir önceki videoda sizlere anlatmıştım ama tekrar olması anlamında. Title fonksiyonu içerisine ne diyelim? Örnek çizgi grafik ismini verelim. Bu şekilde çalıştırdığınızda arkadaşlar grafiğimizin üst kısmına biz buraya hangi string ifadeyi gönderirsek bunu title olarak, yani bir başlık olarak buraya yerleştirmiş oluyoruz. Peki yine bir önceki videoda anlattım, tekrar da göstereyim. X ve Y koordinatlarına bir isim vermek istersem ne yapmam gerekiyor? Bunun için de arkadaşlar yine plt nokta öncelikle x label diyerek x koordinatına mesela ne diyelim? Yıllar diye bir değer girelim.
Plt nokta bir de y label yani y etiketi gönderelim. Buna da fiyatlar ifadesini verelim. Şimdi çalıştırdığımızda nasıl bir ekran karşımıza çıkacak? Bu sefer yine bakın sol tarafta yani y koordinatının olduğu alanlara fiyatlar, x koordinatının olduğu alana ise yıllar isimli bir label yani bir etiket yapısı yerleştirmiş olduk. Peki grafiğimizi boş olarak hazırladık. Şimdi bunun içerisine veri girmeye çalışalım. Mesela bunun içinde arkadaşlar mesela şuraya bir NumPy kütüphanesi alalım. Şöyle as np diyelim arkadaşlar. Örneğin fiyatlardan sonraki kısma örneğin x isminde bir ne diyelim 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, değil mi? 6 tane değer girdik. Şimdi bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar bir çalıştırayım. X'e alan gönderdiğimizde, gerçi daha bunu göndermedik. Niye göndermedik? Çünkü Y'yi de hazırlayalım. Ondan sonra yapalım. Y değerine de NumPy kütüphanesi üzerinden linspace yaparak arkadaşlar 100'den 1000'e kadar 6 tane değer yazdıralım. Şimdi bu iki alanı arkadaşlar ben plot yapısıyla göndermem gerekiyor. Bunun için plt.plot diyorum ve içerisine öncelikle x'i daha sonra ise y'yi göndererek artık grafiğimizin değerlerini de oluşturmuş şekilde işlem yapıyoruz. Şimdi ne yaptı? Aşağıda yıllar 2016, 2017'den şeklinde 2021'e kadar. Burada da 100'den başladı. 1000'e kadar 6 tane sayı üretti. Şimdi şuraya dikkat ederseniz arkadaşlar çizgiye geldiğim zaman bakın burada alana dahil olan sağ altta gördük çıkacak şimdi. Sağ altta gördüğünüz alan benim mouse'la gösterdiğim alana karşılık gelen yani koordinatların değerleri. Şimdi şuradan böyle sağa doğru gidiyorum ya. Bakın 2016 2017'ye doğru geçerken böyle bir sayısal bir akış var. Şimdi bu neden oluyor? Ben X isimli listenin içerisine sayısal değer girdiğim için. Yani yıllar aslında sayısal bir değer olmayacak. Eğer sayısal bir değer girerseniz bu şekilde aşağı tarafta X ile ilgili bakın bunu bir matematiksel ifade olarak görür. Ve ben sağa doğru gittikçe X koordinatı üzerindeki değerleri de sayısal olarak arttırmaya başlar. Onun yerine buradaki alanlara arkadaşlar X koordinatının olduğu alanları string ifade içerisine alırsak daha sağlıklı olur. Yani çok önemli değil ama yine de alışkanlık benim tarafından yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın buradan sağa doğru gittiğim zaman 2016'dan 2017'ye yani hangi alana gelirsem oraya geliyor. Bakın herhangi bir matematiksel olarak artış yok X koordinatında. Ancak ona karşılık gelen Y koordinatında tabii ki yukarı doğru çıktıkça bir değer değişikliği göze çarpıyor arkadaşlar. Peki şu anda elimizde bir x koordinatı ve ona karşılık gelen fiyatlar isimli bir değer alanımız var. Peki üçüncü bir alan yaratalım. Yani ikinci bir çizgimizi oluşturalım alan içerisine. Bunun için de arkadaşlar geldim. Örneğin şuraya direkt NumPy kullanmayalım da kendimize göre mesela 200, şöyle 300, 150, 250, 350 diye bir değer oluşturalım. Sonra Z diye bir değişken tanımlayayım. Z değişkenini de yine NumPy üzerinden Y listesinden çoğaltalım. Yani Y listesi üzerinde matematiksel bir işlem yaparak gerçekleştirelim. Mesela Y eksi dedikten sonra np nokta min diyelim ve içerisine y'yi gönderelim. Bunun anlamı şu. Z diye bir değişken oluşturduk ve içerisindeki değerler her bir y değerinin y listesinin ortalamasından farkını alarak bir değer atıyor arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Tabii bunu bu şekilde çalıştırırsanız ben plota x ve y'yi gönderdiğim için bana direkt olarak x ve y üzerinden bir çizgi grafik çıkartacaktır. Ancak işin içerisine z'yi de katabilmem için benim plot yapısını tekrar kullanmam gerekiyor. Geldim şöyle plot dedim. Yine benim x herhangi bir değişikliğim yok. Aşağı tarafta yıllar olacak ama sol tarafta da bu sefer z değişkeni olacak arkadaşlar. Çalıştıralım. Bu sefer hem y'yi hem z'yi birlikte yazdırmış olduk. Yani buradaki mavi çizgi bizim y değerlerimiz. Buradaki turuncu ise buna karşılık gelen içerisindeki bu işlemi yapıyor. Yani y'nin her bir değerinden y'nin ortalamasını çıkartarak bir değer ataması yapıyor. Ve bu seriyi de ikinci bir çizgi grafik olarak buraya yerleştiriyor. Yani birden fazla çizgi grafik kullanabilmemiz için plot ifadesini teker teker bu şekilde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki burayı bir kaldıralım. Daha böyle anlaşılır olması için daha basit bir grafik çizmeye çalışalım. Hatta şöyle baştan tekrar yapalım ki ne kaybederiz? Hiçbir şey kaybetmeyiz. Sadece alışkanlık olur. Mesela bir title verelim. Ne diyelim? Örnek grafik ismini verelim. Daha sonra bir X label atayalım. X label'a ne diyelim yine? Yıl diyelim. Bir Y label atayalım. Y label'a da ne diyelim mesela? Adet diye bir etiket gönderelim. Daha sonra yılı tekrar buraya oluşturalım. 2015, 2016, <clears throat> 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 diye içerisinde 3, 6, 7 tane değerin olduğu bir yıl alanı oluşturdum. String ifadeyle oluşturdum. Daha sonra bir seri 1 diye üretelim. Buna ne diyelim? Mesela 10, 8, 5, 15, 25, 35, 12 diye değer. Tam oldu mu? 3, 6, 7 tane. Okey. Sonra seri 2 oluşturalım. Seri 2'de yine mesela seri 1'den bir şey alalım. Ne alalım? Np squared yani karekökünü alalım. Neyin? Seri 1'in karekökünü alalım. Seri 2'de bu şekilde oradan oluşturalım. Daha sonra plt.plot diyelim. İlk önce buraya yılı gönderelim. Daha sonra seri 1'i gönderelim. Geldim burayı kopyaladım. Aşağı yapıştırdım. Buraya da seri 2 kısmını gönderelim. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Bunu show ile göstermem gerekiyor. Plot show ifadesini kullanarak artık grafiğimi yazdırabilirim. Çalıştıralım. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bakın ne oldu? Yine iki tane çizgi grafik. Aşağı tarafta yıllar, sol tarafta adetler olmak üzere mavi ve turuncu renkten oluşan iki tane çizgi grafik. Seri 1 mavi değeri, seri 2 turda turuncu değer olarak gösteriliyor. Şimdi örneğin şuradaki alana bastığımızda arkadaşlar burada oynama yapabiliyorsunuz. Yani grafiği büyütüp küçültme işlemini bu şekilde sağa sola doğru kaydırma ya da yukarı aşağı doğru kaydırma işlemini yapabilirsiniz. Bozmanız herhangi bir şey değiştirmez arkadaşlar. Ev tuşuna, home tuşuna bastığınızda tekrar orijinal haline gelir. Veya zoom kullanarak bir alan üzerinde zoomlama yapmak istediğinizde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin ben şuradaki alanı bakın böyle bir dikdörtgen içerisine aldım ve bıraktığım zaman bakın bana yine aynı şekilde oranı zoom haline getiriyor. Tekrar tekrar ben buradaki alana büyütmek için buradan zoom yapısını kullanabiliyorum. Yine şuraya gelelim. Tekrar reset yapalım. Buradaki alan içerisinde yine grafiğin sağa, sola, yukarı, aşağı gibi alanları üzerinde de oynama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten tekrar göstermiştim. Yine bilgimiz olsun. Reset dediğimizde de tekrar bizim eski halimize gelmiş oluyor arkadaşlar.
Peki üzerindeki bazı özelliklere bakalım. Yani çizgi grafiği üzerinde ne gibi özellikler yapabiliriz, uygulayabiliriz? Bunlara bakalım. Şurayı bir kapatalım. Şurayı da bir kapatalım. Örneğin mesela çizgilerin rengini değiştirelim. Çizginin mesela mavi ve turuncu olmasını istemiyorum. Ben farklı renkler olmasını istiyorum. Bunun için hangi plot üzerinde işlem yapacaksam, yani hangi seri üzerinde işlem yapacaksam onu oluşturulan plot fonksiyonu içerisine bir parametre göndermem gerekiyor. Bu color parametresi bir renk parametresi arkadaşlar. Mesela buraya ben red ifadesini gönderdim. Aşağıdaki kısma ise şöyle, buraya da mesela ne diyelim? Green, yani yeşil rengi gönderelim. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar color parametresi hangi plot üzerinde çalışıyorsa oradaki alanı bir renklendirme yapar. Yani ne yaptı? Yukarıdaki seri 1'in çizgisini kırmızı, seri 2'nin çizgisini ise burada yeşil olarak bize döndürmüş oldu. Peki başka neler yapabiliriz? Mesela çizgilerin kalınlıkları. Şimdi bunları zaten bir önceki videoda da değinmiştim ama hem tekrar olması açısından konunun bütünlüğünün bozulmaması için tekrar anlatıyorum sizlere. Bunun için arkadaşlar line width yapısını kullanıyoruz. Buraya bir sayı gönderelim. Mesela 3 sayısı. Burayı da kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. İkinci serinin kalınlığını ise 5 gönderdim. Tekrar çalıştıralım. Bakalım kalınlıklarda nasıl bir değişiklik olacak arkadaşlar. Bakın ne oldu? Yukarıda kırmızıyla oluşturulan alanın kalınlığını 3 birim. Aşağı tarafta yeşil ile oluşturulan çizgi alanını ise 5 birim olarak buraya kalınlaştırma işlemini gerçekleştirdi. Yani color'la renk gönderebiliyorum. Line width yapısıyla da ben çizgi üzerinde kalınlık belirlemek için bu ifadeyi gönderiyorum arkadaşlar. Peki çizgilerin işaretçileri üzerinde de işlem yapabiliriz. Çizgilerin işaretçileri nereler? Her bir yıl için kırılım noktaları dediğimiz alanlar. Bunu nasıl yapacağız peki arkadaşlar? Bunun içinse marker denilen bir fonksiyon, pardon özür diliyorum, bir parametreden göndereceğiz. Bunun için arkadaşlar marker ifadesini yerleştiriyoruz ve marker ifadesi içerisinde birden fazla çizgi işaretçisini barındıran ifadeler olacak. Bunları teker teker bakalım. Örneğin yıldız işareti. Şimdi kırmızı renkteki yapı üzerinde çalışıyorum. Niye? Marker parametresini sadece buradaki plota gönderdim. Şimdi bunu çalıştırdığınız zaman arkadaşlar çizgi işaretçileri dediğimiz alanlar, yani her yıl için bakın gördüğünüz gibi buradaki alanlar yıldız olarak işaretleniyor. Yani marker ifadesi parametresi bize kırılımlar üzerindeki, yani dönemsel kırılımı gösteren alanlara belli bir işareti gönderebilmemize sağlayan bir parametre. Mesela başka ne var? O yapısı var. Şöyle kapatalım. Tek tek bakalım.
Hem öğrenmiş oluruz neler var farklı olarak, onlara bakarız. Mesela marker'ı O olarak gönderdiğimde gördüğünüz gibi bu sefer yuvarlak böyle ufak bir O yapısında bize değer gönderiyor. Başka ne var mesela? Nokta işareti var. Çalıştıralım. Nokta işaretinde neler yapıyor ona bakalım. Bakın burada da biraz önceki yuvarlak olarak gösterilen alanları biraz daha ufak olarak yine içerisinde kırılımları gösteren alanları bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Başka ne var? Mesela küçük x var. Buna bakalım. Bu nasıl bir şey çıkartacak ortaya? Bakın küçük x yapısı ise yine kırılımlar üzerine küçük bir x işaretini koyarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Bak başka ne var? Mesela büyük x var. Ona bakalım. Şöyle çalıştırsın. Bakın biraz önceki küçük x ifadesini daha böyle kalın ve büyük halde gösterime sunan bir ifade arkadaşlar. Büyük x yapısında bu şekilde kullanıyoruz. Başka ne var? Mesela plus işareti var. Yani artı işareti. Ona bakalım. Bu da yine üzerinde bir artı ifadesini bize gösteriyor arkadaşlar. Bakın ancak bu küçük bir şekilde bize gösteriyor. Bakın buralarda artık bir x değil de bir artı işareti var. Kırılım noktalarına bu şekilde atama yapıyor. Başka ne var? Mesela büyük P var. Yine herhalde yanlış hatırlamıyorsam bu da plus'tı. Biraz öncekinin büyüğü olabilir. Evet, o da aynı şekilde plus işaretinin büyük halini bize gönderiyor arkadaşlar. Başka neler var? Mesela S vardı küçük. Ben de böyle aklıma geldikçe bakıyorum. S ifadesine bakalım. S ifadesi de böyle bir kare yapısını bize döndürüyor. Başka ne var? Mesela küçük d vardı. Ona bakalım. Çalıştırsın. Yine bu sefer değil mi? Kareye benzer bir ifade aslında yine. Yani bu tarz marker parametresi içerisine değerler göndererek çizgiler üzerindeki işaretçileri yani kırılım noktalarını farklı farklı gösterebiliyoruz. Yine bu dediğim gibi daha fazla marker ifadesi mevcut. Bununla ilgili yine Matplotlib marker olarak arattırırsanız sizlere bununla ilgili bilgi karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Yine buradaki marker yapısının büyüklüğünü de belirleyebiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir O ifadesi koyalım. Bir çalıştıralım. Yuvarlak yapıda olsun. Şimdi bu O olarak işaretçinin kırılımı işareti olan O'nun büyüklüğünü biz birim olarak gönderebiliyoruz. Bunun için başka bir parametre kullanacağız. Bu parametrenin ismi ise MS parametresi. Örneğin 20 gibi yüksek bir birim değeri gönderelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın biraz önceki O ifadesi ne kadar büyüdüğünü, yani bunun büyüklüğünü buradaki MS parametresiyle gönderebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki işaretçilerin dışındaki çizgi renklerini de değiştirebiliyoruz. Mesela bunu da kullanalım. Bunun için de arkadaşlar Mac parametresinden faydalanacağız. Buraya mesela blue ifadesini gönderelim. Çalıştıralım. Gelsin çalıştırsın. Bakın gördüğünüz gibi buradaki işaretçilerin dış yerleri mavi ile boyandı. Yani bizim burada Mac olarak gönderdiğimiz parametrenin görevi ise bu. Bir de bunun iç kısmını boyama var arkadaşlar. Bunun içinse MFC parametresini gönderiyorum. Örneğin içerisinde green yani yeşil yapsın. Şimdi bir çalıştıralım. Bakın bu sefer de ne yaptı arkadaşlar? Çizginin kendisini kırmızı, color'la çizginin kendisini kırmızı. Line width ile 3 çizginin kendi kalınlığı. Marker işaretçi kırılımlarının olduğu alanla ilgili gönderdiğimiz parametre. Onunla ilgili büyüklüğü MS ile gönderdik. Dışındaki çizginin rengini MAC ile gönderdik. İçindeki alanın rengini ise MFC parametresiyle göndermiş olduk arkadaşlar. Bunun dışında çizgilerin kendi stillerini de değiştirebiliriz. Yani mesela burada kesikli çizgi istiyorum. Örnek verdim. Bunun gibi çizginin kırılımları değil de sadece kendisinin üzerindeki alan üzerinde çizgiyle ilgili bir stil değişikliği yapabiliriz. Buna da bakalım. Şurayı bir silelim. Bunu anlaşıldıysa, kırılım noktaları anlaşıldıysa arkadaşlar burayı sildik. Şimdi çizgi üzerinde bir stil değişikliği yapmak istiyorsam bunun için de arkadaşlar benim line style isimli bir parametreden yararlanmam gerekiyor. Şimdi line style parametresi genel anlamda 4 tane değer alır. Bunlardan ilki dotted dediğimiz bir yapı. Çalıştıralım arkadaşlar. Nasıl bir şey ortaya çıkacak bakalım. <clears throat> Bakın dotted yapısı arkadaşlar burada kırmızı çizgi alanının tamamını noktalı bir alana çevirmiş oldu. Bunun dışında buraya bunları da ezberlemeyebilirsiniz. Kısa yolları da mevcut. Buraya mesela dotted yerine iki nokta üst üste ifadesini gönderirseniz yine aynı sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Yani hangi plot üzerinde çizginin bir stiliyle oynamak istiyorsam oraya line style ifadesini gönderiyorum. Line style ifadesinin içerisine dotted veya iki nokta üst üste koyduğunuzda çizgiler bu şekilde kesikli bir yapı alır arkadaşlar. Bunun dışında örneğin ne var? Dashed yapısı var. Buna bakalım. Şurayı bir kapatalım. Dashed yapısını çalıştıralım.
Dashed yapısı ise arkadaşlar çizgilerin biraz daha sık ve kalın olduğu bir yapıyla bizim karşımıza çıkar. Yine bunun da kısa yolu mevcut. Buraya da iki tane eksi işaretini koyarsanız ve çalıştırırsanız yine dashed yapısıyla aynı sonucu döndürmüş olursunuz arkadaşlar. Bir tane daha var. Buna da bakalım. Bu da dash dot yapısıydı. Bu nasıl bir sonuç çıkaracak hep birlikte ona da bakalım. Bakın bu da bir uzun çizgi sonra araya nokta, uzun çizgi araya nokta, uzun çizgi araya nokta şeklinde bir stil yapısında buraya getiriyor. Yine bunun da bir kısaltması var. Bir tane eksi yanına nokta koyarsanız arkadaşlar bu ifade dash dot yapısıyla aynı manaya geleceğinden bir çizgi bir nokta olarak ifadeyi tekrar bize çalıştıracaktır. Basamadık mı? Heh, şimdi geldi. Yine aynı ifade bakın çizgi nokta çizgi nokta çizgi nokta şeklinde ifademizi yani çizgi üzerindeki stilimizi bu şekilde değiştirebiliyoruz. Tamamen geri orijinal haline döndürmek istersek de arkadaşlar solid diye bir ifade gönderebiliriz. Onun yerine sadece tek bir eksi işareti koymamız da yeterli. İkisi de aynı sonuca dönecektir. Yani normal orijinal çizgi yapısı neyse oradaki ifadeye döndürmüş olacaktır. Peki bunun dışında başka ne yapabiliriz? Buradaki mesela etiketleyebiliriz. Neyi etiketleyebiliriz? Yeşil ve kırmızının ne anlam ifade ettiğini etiketleyebiliriz. Yani yeşil çizgi ne etiketi ne? Kırmızı çizgimizin etiketi ne? Yani seri 1 hangisi, seri 2 hangisi? Bununla ilgili bilgi alabiliriz. Bunun için arkadaşlar örneğin şuraya gelelim. Şunların hem kısaltılmışını da sizlere göstereyim. Mesela color yapısı var ya. Şimdi çift tırnak içerisinde seriden sonraki parametreye ben bir tane çizgi işareti koyarsam bu ne anlama geliyordu? Bu solid yapısıydı. Yani aslında orijinal bir çizgi olduğunu gösteriyor. Solid yapısının yanına R, yani red'in kısaltılmışını da gönderebilirim. Yani kırmızı ve düz bir çizgi istiyorum. Benim plota gönderdim bu. Bunun yanına arkadaşlar bir tane de label diye bir etiket gönderiyorum. Buna da diyorum ki bu seri 1. Yani plot içerisindeki oluşturduğun kırmızı renkli çizginin label'ı seri 1. Burayı kapattık. Sonra şurayı da yine aynı şekilde silelim. Mesela buraya da ne koyalım arkadaşlar? Mesela dashed yapısı koyalım. Böyle çift çizgi olsun. Buraya da B diyelim. Yani bir blue ifadesini buraya gönderelim. Daha sonra yine label göndereceğim. Label içerisine de seri 2 diye şöyle göndereyim. Eğer bu şekilde çalıştırırsanız arkadaşlar muhtemelen label'ları göremeyeceksiniz. Ancak Düz çizgi bakın kırmızı, çift çizgi blue yani mavi burayı düzeltti. Ben label'ları görebilmek için arkadaşlar bir fonksiyonu daha yazmam gerekiyor ki bu fonksiyonun ismi legend fonksiyonu. Onu da show'dan önce hemen plt nokta legend diyorum ve şöyle açıp kapatalım arkadaşlar. Geldim şimdi çalıştırdım. Bakın artık sol üstte kırmızı çizginin seri 1, kesik mavi çizginin ise seri 2 olduğunu bana bildiriyor. <clears throat> Bu şekilde legend atabiliyoruz. Yine legend içerisine bir alan göndererek buradaki etiket yapısının nerede konumlanması gerektiğini de bildirebiliriz. Bunun için de loc ifadesini kullanıyoruz. 0'dan 10'a kadar değer alıyor diye hatırlıyorum. Tam emin değilim ama ona da tekrar bakabilirsiniz. Örneğin 5 değerini girdiğimde bakalım nasıl bir konumlandırma işlemini gerçekleştirecek. Bakın böyle bu sefer de sağ tarafa doğru şöyle buraya atmış oldu. Yine geldim mesela 9 değerini girelim. Tekrar çalıştıralım. 9 değeriyle bakın bu sefer de tam böyle üst sol tam ortalayarak üste yerleştirdi. <clears throat> Herhangi bir şey göndermezseniz de direkt legend fonksiyonunu çalıştırırsanız da arkadaşlar buradaki etiketin sol üstte olduğunu bize bu şekilde göndermiş oluyor. Peki başka ne yapabiliriz? Mesela arka planla ilgili bir şeyler yapabiliriz. <clears throat> Yani bu arkadaki tam böyle beyaz değil de bir ızgara alanı oluşturabiliriz. Yani bir grid alanı oluşturabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz peki arkadaşlar? Bunun içinse bir grid yapısı kullanacağız. Geldim şöyle plt nokta grid fonksiyonunu çağıralım. Çalıştıralım bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak grid yapısında. Bakın biraz önce arkası beyaz boşluktu. Grid fonksiyonu çağırdığımda hem x ekseninden hem de y ekseninden böyle bir arka tarafı ızgara alanı getirdi. Peki bu alanları ben tek bir taraf için de kullanabilirim. Yani sadece x üzerinden de bir ızgara yapabilirim. Y üzerinden de bir ızgara yapabilirim. Bunun için içerisine bir axis göndermem gerekiyor arkadaşlar. Axis şöyle pardon. Niye yazamadık? Grid axis gönderiyorum. Axis'in içerisine örneğin x değerini gönderdim. Bu ne demek? X koordinatı üzerinden sadece gridleme işlemi yap. Yani ızgara işlemini sadece x ekseni üzerinden yap. Yani ne yaptı? Bakın x değerlerinin üzerine sadece bir ızgara yapısı yaptı. Bunu x değil de y olarak gönderirsem bu sefer de soldan sağa doğru, yani yukarıdan aşağı değil de soldan sağa doğru bir ızgaralama işlemi gerçekleştirir. Bakın bu şekilde. Ama içerisine herhangi bir axis göndermezsem bu sefer hem yukarıdan hem aşağıdan normal bir dikdörtgen şeklinde bir ızgara yapısını bize döndürmüş oluyor.
Tabii arkadaki ızgaranın çizgileri üzerinden de biz bazı stiller uygulayabiliriz. Örneğin ben sadece aksisin X olmasını istiyorum ve mesela bir renk göndereceğim. Renginin de yeşil olmasını istiyorum. Türü ne olacak? Türünü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Line style ifadesiyle bunu gönderiyorduk. Mesela bunun içerisine de böyle iki tane kesikli çizgi yapısı gönderelim. Şimdi çalıştıralım. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaki grid yapısında. Bakın sadece X alanı üzerinden bunu gerçekleştirdik. Rengini belirledik. Yeşil, bir de stilini belirledik. Ancak şimdiye kadar öğrendiğimiz büyüklük vesaire bunların hepsini yine buradaki alan içerisinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi genel anlamıyla çizgi grafiklerin çalışma prensibi bu şekilde. Yani daha doğrusu öğrettiğim özellikler diğer grafik türlerinde de mevcut. Ancak konumuz şimdi bir çizgi grafik olduğu için bu şekilde kısaca sizlere çizgi grafik hakkında neler kullanabiliriz bunları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım yine güzel ve faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.